Falih Rıfkı Atay 1894-1971. Atatürk üzerine çalışmalarıyla tanınmış gazeteci, yazar Falih Rıfkı Atay 1894'te İstanbul'da doğmuştur. Öğrenimini İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde yaptı. 1908 devriminden sonra Tanin gazetesinde gazeteciliğe başladı. Bir yandan gazetelere, dergilere yazılar yazıyor, bir yandan da Babıali Mektubi kalemine devam ediyordu. Bir süre sonra oradan Dahiliye Hususi kalemine katip olarak geçti. Falih Rıfkı Atay Birinci Dünya Savaşı'na yedek subay olarak katıldı. Bir süre sonra 4. Ordu Komutanı Cemal Paşa'nın emir subayı olarak Kudüs'te ve Suriye'de bulundu. Bu arada resmi görevle bir takım Avrupa yolculuklarına katıldı. Savaş sona erince Bahriye Hususi Kalem Müdür Muavinliğine atandı. Bu sıralarda iki arkadaşıyla birlikte Akşam Gazetesi'ni kurdu. Devrim aleyhinde bulunanlarla çetin bir savaşa giren Atay, 1922 yılında Bolu'dan milletvekili seçildi. 1950'ye kadar milletvekili kaldı. Bu arada Hakimiyet-i Milliye, Milliyet, Ulus gazetelerinin de başyazarlığını yaptı. 1950'de siyasi hayattan çekilerek kendini büsbütün gazeteciliğe adadı. Kısa bir süre Cumhuriyet Gazetesi'nde haftalık sohbetler yazdıktan sonra bir arkadaşıyla birlikte Dünya Gazetesi'ni kurdu. Başlıca eserleri Zeytindağı, Atatürk'ün Bana Anlattıkları, Babanız Atatürk, Çankaya, Kurtuluş, Atatürkçülük Nedir, Atatürk Neydi, Bayrak. Zeytindağı 1915-1918. Zeytindağı 1915. Cemal Paşa'nın ismini herkesin adı gibi söyleyerek ve işiterek İstanbul'dan çıkmıştım. Adana'da ses temposu hafifledi ve isim ikileşti. Büyük Cemal Paşa, Küçük Cemal Paşa. Küçüğü tümen kumandanıydı. Halep'i geçtikten sonra Paşa'nın P'si düştü, B oldu ve Ahmet Bey der gibi sertçe ağızdan düşüveren Cemal Paşa kelimesi bir çeşit imtiyaz, insanın ona yakınlığını gösteren, insanı esrarlaştıran bir şey oldu. 4. Ordu karargahına gidiş, hele Şam'dan sonra artık bir mabede çıkılıyor gibi baş döndürür. Bir terör havası vardır. Ses daha pestir ve Cemal ismi Tevrat'tan, İncil'den alınma mukaddes bir isme benzer. Sirkeci'deki ve Harbiye Mektebi'nin havuz başındaki biraz gururlu ise de yine sade ve sevimli olan Cemal Paşa'nın içime alıştırdığım hayali sönerek onun yerine artık yeniden tanıyacağım çizgileri kırışık başka bir adam geldi.
Karargâh Kudüs'te, Zeytindağı'nın tepesindeki Alman misafirhanesindeydi. Şehre vardığım zaman 2 gümüş çeyrekten başka param yoktu. Hemen karargaha yerleşsem ne geri dönebilir ne de otelde kalabilirdim. Arabacıya Cemal Paşa'nın karargahına emrini verdim. Arabacı gözünü açtı. Ne? Cemal Paşa. Zeytindağı'nı göstererek anlattım. Adamcağız tafaddal derken atlarının bile tutum değiştirdiğini sanıyordum. Tertemiz, ezici ve büyük bir Alman yapısı. Herkes subay veya nefer ayağının ucuna basıyor ve ara sıra geniş koridordan yatak odalarına ve sofraya bakan şivesterler geçiyor. Yaver'in yanına çıktım. Odasında sarıklı sarıksız, 40'ından 70'e kadar eşraf kılıklı epey bir kalabalık vardı. Yaver, subay, namzedi esvabıma bakarak "Kimsiniz, ne istiyorsunuz?" diye sordu. Kumandan Paşa Hazretlerinin başkumandanlıktan istediği Falih Rıfkı'yım. İçeri girdi, buyurunuz dedi. Ne olacaktım, nereye gidecektim? Cemal Paşa'yı nasıl bulacaktım, anlaşılmaz bir sıkıntı içindeydim. Büyük bir oda, solda Şeria Nehri ve Lut Gölü, sağda Kudüs şehri, önde Moskofiye denilen Rus yapı ve bahçeleri vardı. Cemal Paşa Şeria'ya bakan pencereyle Moskofiye'ye bakan pencerenin üçgeni arasında arkası bize dönük kağıt imzalamakla meşgul. Yalnız sakallı, sert profilinin bir parçasını görebiliyoruz. Benden başka koltuğu defterli 3 subay daha var. Bir aralık başını çevirdi. Gözü benim üstümden sıyrılarak ikinci subaya gitti. Ekşi bir sesle, "Yaver Bey'e söyleyiniz, Nablus eşrafını çağırsın," dedi. Kalabalığın kapıdan girişi garip bir halde. Hayat ve ölüm kararını bir kelimeyle verebilir bir adamın kapısı eşiğinde her biri bir müddet duruyor ve içerideki odada başladığı duasını bitirip yüzünü sıvadıktan sonra giriyordu. Duasını henüz bitirmeyen kendini arkasından iten arkadaşına dayatıyordu. 20 kişi kadar Kudüs şehri tarafındaki pencerelerin önüne sıralandılar. Kumandan dönüp bakmadı bile. İmza defterlerinin her yaprağı üstünde duruyor, çiziyor, yazıyor, ara sıra ağzından "Bu nedir? Böyle cevap istemem. Bunu Erkan-ı Harbiye Reisine götürünüz" gibi kısa sual ve emirler dökülüyordu. Zaman geçtikçe Nablusluların yüzlerinin daha sarardığını seziyordum. Cemal Paşa'nın her yeni sesi çıktıkça hepsinin sarığından, sakalından ve cübbesinden bir sarsıntı geçiyordu. Poz bilmem ne kadar sürdü. Kumandan defteri kapadı, koltuğunun iki yanından tutarak Nablus safına döndü. Bir buyrultu üslubu ile söze başladı.
Devlet-i metbuanıza karşı irtikap etmiş olduğunuz cinayetlerin ne kadar vahim olduğunu biliyor musunuz? Kimi ellerini, kimi boynunu oynatarak safın arasından Estağfirullah, Estağfirullah gibi bir takım kelimeler duyuldu. Kumandan bir bakışta bu mırıltıyı keserek "Susunuz" diye bağırdı ve devam etti. Bu cinayetlerin cezasının ne olduğunu bilir misiniz? Nablusluların rengi asılmış adamların rengine döndü, dudakları kısıldı. İdamdır, idam dedi. Fakat Devleti Aliye-i Osmaniye'nin ulvi merhametine dua ediniz. Şimdilik sizleri ve ailelerinizi Anadolu'ya nefyetmekle iktifa ediyorum. Hepsi secdeye kapanır gibi olarak ellerini kaldırıp duaya, hamde ve şükre başladılar. Köklerinden sökülmek kararına karşı Nablus eşrafının minnet ve şükranlarına sınır yoktu. Gidebilirsiniz, dedi. Üst üste yığılarak hayata çıkar gibi dışarı uğradılar. Rol bitmişti. Cemal Paşa subayları savarak eski gülüşü, muhafız ve nazır gülüşüyle bana döndü. Ne yaparsın dedi. Burada böyle söküyor. Sonra İstanbul haberleri sordu. Kasımpaşa 1918. Talat Paşa ile birlikte Berlin'den İstanbul'a dönen Ayan Azası'ndan Abdurrahman Paşa, Pera Palas Oteli'nin ilk kat salonunda bana şu fıkrayı anlatmıştı. Talat Paşa Sofya istasyonunda trenden indi. Bulgar nazırları ile görüştü. Tekrar vagona girdiği zaman derin derin içini çekerek "Keşke bugün ölmüş bulunsaydım" dedi. Sadrazamın Sofya istasyonunda aldığı haber Bulgar bozgunuydu. Harp kabinesi çekilmek üzeredir. Bahriye'deki kağıtlarımı topluyorum. Bütün gençler gibi askerlikten sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Karargaha 20 yaşında gitmiştim. Şimdi 24 yaşındayım. Ümit, hayal ve iyimserlikten yoğrulan bu altın çağ bir dede başı kadar yıpranmış, çileden geçmiş ve ağırlaşmış. Onu omuzlarımın üstünde güç tutuyordum. Kulaktan kulağa bir fısıltı. Bahriye'ye Rauf Bey geliyor. Dostu, yabancısı, Bahriyelilerin birçoğunda onu karşılamak ve ona iyi görünmek hazırlığı var. Ben Heybeliada Çarkçı Mektebi'nin Türkçe hocalığını isteyip alıyorum. Tam ayrılacağım gün öğleye doğru Kasımpaşa üstünden Nazır otomobilinin sert düdüğü öttü. Herkes "Geliyor" diye telaşlanarak aşağı koştu. Mızıka selam havası çalmak için büyük kapı önünde sıralandı. Marşın ilk sesleri arasında otomobil durdu ve içinden Cemal Paşa indi. Karşılayıcılar onun kadar sarardılar. Mızıka bozuk düzen kesildi. Bu levhayı yukarı pencereden seyrediyordum.
Cemal Paşa'nın arkasından ben de odasına girdim. Koltuğuna oturdu. Haliç'in bulanık sularına daldı. Başı omuzları içine çökmüş gibiydi. Şeria ve Moskofiye'ye bakan pencere üçgeninin arasındaki 1915 profilini hatırladım. "Her şey bitti mi paşam?" diye sordum. Gözlerinden kırları artan sakalına bir iki damla yaş düştü. Biraz sonra kendine gelir gibi oldu. O günkü gazeteleri gözden geçirdi. Henüz sert hücumlar yoktu. Fakat atılgan gençlerden biri Nüzhet Sabit ilk tecavüz broşürünü çıkarmıştı. Bahriye Nazırı telefonla polis müdürünü bularak "Neden neşriyata dikkat etmiyorsunuz? Bu muharriri tevkif etmelisiniz," diyordu. Kim kimi, kimin için ve niçin tutacaktı? En sağlam sütunlar üstünde durduğu sanılan devir bir karton kale gibi yıkılmıştı. Çoğu taksi otomobilleriyle Babıali'ye gelen yeni kabineyi devlet otomobilleri içinde tebrik etmeye giden harp kabinesini uyandırmak için konak ve yalılarının garajlarına adam gönderip arabalarını geri almak lazım geldi. Cemal Paşa yaverine, "Rauf Bey'e söyleyiniz. Otomobilim bana hediyedir ve kendi malımdır," diyordu. Yeni Bahriye Nazırı beni çağırmış, Cemal Paşa'nın Türk ocaklarına yolladığı 15.000 lirayı Halide Hanım geri getirmezse hepinizi gazetelere vereceğim, diyordu. Aynı gün Büyükada Yat Kulübü'nün iskelesine yanaşan devlet çatanasından eski bir nazırın çıktığını gören bahçe halkı hayret içinde kaldı. Fakat 3 gün sonra Cemal Paşa Ali Kemal'in iftirasına yalnız evet veya hayır diye cevap vermek için hiçbir gazetede 3 satırlık yer bulmaya muvaffak olamadı. Herkes kendi öz başının kaygısındaydı. Eski kumandanımı son olarak Boyacı köyündeki yalısında gördüm. "Param olmadığını bilirsin," dedi. Enver Paşa kendi elindeki 40.000 altından bir kısmını Talat'la bana verdi. Bunun birazını 3 muharrire vermek istiyorum. Hiç olmazsa onlar beni müdafaa ederler. Cemal Paşa bir iki gün sonra arkadaşlarıyla Karadeniz'e gitti. Bu haberi en önce bütün harp yılları Cemal Paşa'dan yardım gören 3 yazardan birinin gazetesinde ve en ağır hücumlarla karışık olarak okudum. Ferre, yefürrü, firara. Bazı hatıralar. Kukla. Bütün bir devlet iktidarını teslim alıp da hükümeti eski devir adamlarına bırakan başka bir devrim partisi tarihte görülmüş müdür bilmiyorum. İttihat ve Terakki Büyük Harbin ortalarına kadar bir türlü sadrazamlığı kendine layık görmemişti. Kamil ve Said Paşalar %100 eski adamlardı. İttihat ve Terakki iki yeni adam buldu. Mahmut Şevket Paşa, Said Halim Paşa. Bunlar dahi Osmanlı İslam vezirleriydi. Biri Bağdatlı, biri Mısırlıydı.
Mahmut Şevket Paşa öldürüldükten sonra Talat Bey'in hususi kalemine girmiştim. Bir gün öğle üstü müdürden bir tebliğ aldım. Nazır Bey'le hemen Edirne'ye hareket edeceksiniz. Vaka şuydu. Mahmut Şevket Paşa'yı öldüren Kavaklı Mustafa memleketten kaçmaya muvaffak olmuştu. Eceli mi ayağına dolaştı neydi? Bu katil bir Rus vapuruna binmiş, Romanya'ya gitmek üzere İstanbul'dan geçiyordu. Osmanlı Devleti'nin Rus sancağını taşıyan vapurdan hiç kimseyi almaya hakkı yoktu. İttihatçılar polis müdürü Azmi Bey'in cüretine başvurdular. Azmi Bey bir kolayını bularak Kavaklı Mustafa'yı vapurdan kaçırdı ve hapsetti. Rus Büyükelçisi'nin Babıali'ye gelerek Kavaklı Mustafa'yı geri isteyeceğine şüphe yoktu. İşte bu kaygı ile Talat Bey ve Sadrazam Said Halim Paşa birlikte Edirne'ye gitmeye karar vermişlerdi. Büyükelçi Babıali'de kimseyi bulamayacak ve Kavaklı Mustafa hapishanede o gece boğulacaktı. Seyahat içinde bahane bulunmuştu. Devlet adamları sınırda Bulgar Hariciye Nazırı ile görüşeceklerdi. Edirne'de sadrazamı hükümet konağında misafir ettiler. Kendisini ilk defa yakından akşam sofrasında gördüm. Pek protokolcü olduğu için yemek sessiz geçiyordu. İttihatçıların halk nazırı prensin yanında bir lalayı hatırlatıyordu. Evet efendimiz, buyurunuz efendimiz. İçini görmeye imkan var mıydı? Fakat bu hal onu ilk defa giyilen katı gömlek gibi sıkıyordu. Bir aralık dayanamadı. Hani şöyle yakaladığını fırlatır, göğsünü açar gibi, "Getirin bakalım köfteleri," dedi. Edirne'nin tadını unutmadığı köftelerinden ısmarlamıştı. Bir kayık tabağı dolusu getirdiler. Bir çatalda ikisini birden avlıyordu. Mısır prensi alt dudağını bıyığının içine geçirmiş, gözleri fırlak, sanki Nil kıyılarında bir timsaha bakıyordu. "Oo paşam, bir tadını bilseniz, emsalsiz vesselam." Ve iki tanesini, "Buyurunuz, tecrübe buyurunuz," diyerek sadrazamın tabağını sıyırıp bıraktı. Neden sonra geç vakit bize hazırlanan eve dönmek üzere merdivenden inerken, üst sahanlıkta sadrazamın beli kuşaklı bir entari ve kısa alacalı bir hırka ile hemen hemen Cem'in bir karikatüründe görüldüğü gibi hazım dolaşması yaptığını gördüm. Talat Bey'e Kavaklı Mustafa'nın boğulduğu haberi gelmişti. Ertesi gün Ruslar Azmi Bey'i polis müdürlüğünde azlettirecekler, hükümet onu Adana valisi yapacak, Ruslar bunu da kabul etmeyerek Azmi Bey'in bir daha devlet hizmetinde kullanılmamasını emredecekler ve istedikleri olacaktı. Osmanlı Matbuat Müdürü Hikmet Bey, dahiliyede tanıdığımdı.
Hikayeyi ondan işittim. Muharrirlerden biri şair Abdülhak Hamit'i tenkit eder. Hamit, Said Halim Paşa'ya sızlanır. O da Hikmet Bey'i çağırıp bir gazetecinin soylu bir kişiye dil uzatması ne haddine? Hemen dersini ver, buyurur. Herkes için elçi olsa da, milletvekili veya ayan olsa da şairden başka bir şey olmayan Hamit, Mısır kuklası için sadece ayan azayı kiramıydı. Lider. Balkan Harbi'nin sonlarındayız. Ordu Çatalca'da Bulgarlar zafer ortaklarıyla bozuşup harbe tutuşmuşlar. Ben Tanin'de çalışıyorum. Bir akşamüstü Babanzade İsmail Hakkı baş makalesini bize teslim etti ve dedi ki, bunun neşrolunup olunmayacağını kabine toplantısından sonra Dahiliye Nazırı Talat Bey'e sorarsınız. Eğer zamanı değilse Talat Bey'den bir baş makale konusu ister siz yazarsınız. Nazırlar Başkumandan Vekili Ahmet İzzet Paşa ile tartışıyorlardı. Çatalca'da bulunan ordu Edirne üzerine yürüsün mü yürümesin mi? Genç askerler Bulgarların müttefikleriyle harbe girişmiş olmasından faydalanmak fikrindedirler. Ahmet İzzet Paşa ihtiyatlıdır. Tanin yazı işleri odasında bir hayli bekledik. Nihayet nazırlar dağıldılar. Talat Bey de beni ve arkadaşımı Sultanahmet taraflarında oturmakta olduğu evine çağırdı. İhtilal Partisi'nin liderini yakından ilk defa tanıyacaktım. Sivil polisle fedai ve hizmetçi arasında bir adam bizi içeri aldı ve küçük bir odaya soktu. Yerde kenarı bükülmüş bir seccade vardı. Evdekilerden biri henüz yatsı namazını kılmış olacaktı. Bir müddet sonra Talat Bey çıplak ayağında terlik, üstünde beyaz patiska entarisi, çıplak göğsünü kaşıyarak geldi. Ne var ne yok bakalım. İşimizi anlattık. Ha dedi. O makaleyi belki öbür gün koyarsınız. Yarın için bir mevzu? Mevzu, mevzu. Durunuz, dedi. Ve köşe minderi üstünde yanlamasına uzanarak kesik kesik yarı bitmiş cümlelerle bize bir mevzu verdi. Ruslarla dostuz. Şüphesiz komşu büyük devlet de bizim terakkimizi ister. Onun için böyle ümit ediyoruz ki Ankara'dan ileri Şark vilayetine doğru demiryolu yapılmasına artık müsaade edecektir. Haydi bakalım, bir şeye benzetirsiniz, dedi ve bir de uğurlar olsun savurup esneyerek odadan çıktı. Benim ilk yazdığım gündelik gazete baş makalesi budur. O vakitler Tanin'de her cumartesi bir İstanbul mektubu çıkardı. Bir müddet sonra Talat Bey'in hususi kalemine katip oldum. Kendisiyle bir defa Romanya'ya, bir defa Edirne'ye seyahat ettim. İlk Avrupa yolculuğum bu seyahattir ve ilk uçağa binişim Bükreş'te olmuştur.
Kendisine memur olurken beni gene evindeki gibi sevimli ve külfetsiz karşılamıştı. Ne kadar aylık alacaksın? 10 lira efendim. Çok yahu, biz senin yaşındayken iki altına takla atardık. Talat Bey'in hayat ve şahsiyetine dair tahlillerde bulunacağımı sananlar aldanacaklar. Çünkü parti liderinin ne parti ne de devlet içindeki hususi faaliyetini takip edebilmesine imkan yoktu. Fakat kendisinin imlasını bizim düzeltebileceğimiz kadar Türkçemiz, işte aldatıcı, politikada süratle etraf yapabilir, şark ahlakınca faziletinde şüphe edilmez bir şef olduğunu öğrenmiştim. Sözün ahlak kelimesinin başındaki şarka dikkat ediniz. Bu ahlak doğruluğu ve fazileti gayet dar bir ölçüde benimser. Hususi ve şahsi ayıplar ve menfaate ait yolsuzluklar için müsamahasızdır. Ancak ne yalanı ne de zulmü ahlaksızlık sayar. Talat Bey meşruiyetin birçok adımları gibi bir şarklı, üstünde tanzimat cilası bile olmayan bir şarklıydı. Fikre benzer bir sözü hatırımda kalmıştır. Romanya'yı gezip dolaştıktan sonra dönüşte bir Ermeni gazetesine hasbihal kılıklı demişti. Biz devlet sosyalizmi yapmalıyız. Bir gün yine kalemden çağırtmıştı. Yanında bir müracaatçı vardı. İzmit mutasarrıfına bir mektup yazınız. Beyefendinin işini mutlaka yapmasını tavsiye ediniz, demişti. Yazıp götürdüm. İmzaladı, adamcağız mektubu aldı ve teşekkür ederek gitti. Biraz sonra Nazır'ın yine beni istediğini söylediler. Gittim. İzmit mutasarrıfına bir şifre yaz. Gönderdiğim mektubun bir ehemmiyeti yoktur diye bildir, dedi. Bir tanışma. Tanin gazetesinde çalışıyordum. İzzet Paşa Harbiye Nazırı, Cemal Bey İstanbul muhafızıdır. Her şeyi büyük ve yeni bir Osmanlı ordusundan ve bu orduyu kendi gençliğinden bekliyorduk. Az süren bir Tanin gençliği vardır. Hafız Hakkı'nın Ordu ve Gençlik yazıları partisinin işte o politikacılık günlerinde çıkmıştır. Bir gün Harbiye Nezaretinden vicdani Osmanlı Ordu ve Gençlik makalelerini men eden bir emir geldi. Son müsveddeleri çantasına koyarak bize veda eden Hafız Hakkı, kalemle yaptıramadıklarımızı silahla yapacağız, diyordu. Arkasından ümit ve şevk ile baka kalmıştık. O zamanın gençliği çabuk sever, çabuk inanır ve bağlanırdık.
Bir akşam Zeki Bey'in kemanını ve bir Alman şarkıcı kadınını dinlemek için Tötonya salonuna gitmiştim. Benden başka Türk olarak bir de Halit Ziya Bey vardı. Bir aralık kapı açıldı ve içeriye elinde balık mendiliyle kılıcını iki tarafa çarparak sarhoş bir zabit girdi. Burasını bir çalgılı kahve zannetmiş olacaktı. Ben utancımdan kulaklarıma kadar kızardım. Zabit efendi sıraların birine oturdu. Bir müddet Alman kadının göğsünden çıkan garip seslere daldı. Sigara içmesini men ettiklerinden bir şarkının ortasında gene kılıcını iki tarafa çarparak çıktı gitti. Tanin gazetesine her cumartesi günü şimdi bana çocukça görünen İstanbul mektupları yazardım. O hafta bir takım anekdotlar arasında bundan da bahsettim. Cemal Bey'le bu yüzden tanıştık. Bulgarları Edirne'den kovmuştuk. Veliaht Yusuf İzzettin Efendi Trakya'da seyahat edecekti. Ben de Tanin muhabiri olarak aynı trenle gidecektim. İstasyonda veliahtı uğurlayanlar arasında İstanbul muhafızı da vardı. Yanıma gelerek "Falih Rıfkı Bey siz misiniz?" dedi. Evet efendim. Tötonya salonu için bir yazı yazmışsınız. Harbiye Nazırı bir zabitten böyle bahsedişinize çok kızdı. Sizi takip ettirmemi söyledi. Fakat biz zaten orduyu böyle zabitlerden kurtarmaya çalışıyoruz. Bilakis ben sizi tebrik ederim. Devam ediniz ve bize yardım ediniz. O vakitler bu kadarcık ümit ve teşvik bizi heyecanlandırmaya yeterdi. Üsküdar'dan entariyi kaldırmak, merkez kumandanlığı koğuşunda kadın döndürmemek yahut sokakta aynı arabaya binen kadın ve erkeklerden karı koca vesikası sormamak hemen hemen devrimcilik gibi ileri davranışlardı. Gözleri Mustafa Kemal gününde açılmış olanlara 1913 avuntuları ne kadar gülünç gelir. İlk defa bir prensi yine o trende görmüştüm. Teşrifatçı, kapıdan girerken bir defa ortada bir daha eğiliniz. Yer gösterdiği zaman oturunuz. Veliaht Hazretleri ayağa kalktığı vakit mülakat bitmiş olur, diyordu. Sahneden şimdi hatırımda şu fıkra kalmıştır. Çok bahtiyarım, dedi ellerini kaldırarak. Osmanlı ordusuna teşekkür etmeliyiz. Kabahat Cürüm Kamil Paşa'nındır. Ve bir faslı tespit ettiğini gösterir ehemmiyetli bir tavırla, o bana devletler Balkanlarda statükoyu muhafaza edecekler demişti. Ben ona İngiliz elçisinden senet al dedim, almadı.
Ve başını sallayarak ayağa kalktı. Rumeli'yi bunun için kaybetmiştik. Trakya'dan döndüğümüz zaman Cemal Bey istasyonda bana şunu dedi. Size bir yazıdan bahsetmiştim. Harbiye Nazırı inat edip durdu. Ben eski fikrimdeyim. Fakat siz de artık böyle tenkitlerde bulunmayınız. Biraz daha sabrediniz. Zaten biz İzzet Paşa'dan da orduyu kurtaracağız. Biraz şaşırdım. Fakat ne yapmalı? İttihat ve Terakki'de görüşmüş olduğum siviller Cemal Bey'in yanında 8 kat sarıklı hocalardı. İşte Cemal Paşa'yı böyle bir kararsızlık havası içinde tanımıştım. Tevkifler, sürgünler, ip ve zindan çerçevesi içinde bana korkunç bir yeniçeri gibi görünen Cemal Bey'in kendisini velev biraz bu türlü ve karışık fakat genç hareketlerle az çok ilgili görmek de büyük bir şeydi. Biz bu kadarla doymaya ve kanmaya alışmıştık. Çünkü o zamanki devrimci, kırmızı ve uzun Mısır fesini başı üstüne yakıştıracak kadar duygusuz ve donuk, prensiplerini en eski Osmanlı kafalarının kalıbına dökecek kadar şuur düşkünüydü. 1913'te bir Mustafa Kemal 100 yıl sonrası için bile hayaldi. Fantezi romanlarında bile yeri yoktu.